Melis'i tanıyalım.
Ben Melis, yirmi üç yaşındayım. Türk Alman Üniversitesi Endüstri Mühendisliğini bitirdim. Sıfır Almancayla başlayan tayfadanım ben de.
Stajlara katkısı ne oldu?
Ağırlıklı not ortalamanıza göre tercih ediliyorsunuz. E yapmaktan ellerimiz nasır tutmuştu.
Uzun. Türk Alman Üniversitesi'nde hazırlık süreci hakkında ne düşünüyorsun?
Başlı başına challenge olduğunu düşünüyorum.
Lisans süreci nasıl geçti?
Hazırlığa göre daha keyifli geç. Çünkü zaten
Hiç unutamadığın anın var mı?
Türk Alman deyince zaten eşittir otostop.
Biliyorum siz konum attınız.
Anlatacağım. Araba rengi, plakası.
<laughs> Okula yeni gelmiş ya da gelecek olan adaylara önerebileceğin hangi bölüm var?
<laughs> Kesinlikle tavsiye ediyorum. Özellikle şu kesim için tavsiye ediyorum.
Okulun en top probleminden bahsedebiliriz. Konaklama.
Ulaşım.
Türk Alman Üniversitesi'ni nereden duydun?
Direkt üstünü çizdim. Şey dedim. Asla bu okulda okumayacağım.
Neden burada bulunduğuna gelelim.
Başını çok şaşırdığımı düşünüyorum.
Maalesef.
<laughs> Şu anda Almanya Leipzig şehrinde yaşıyorum. İş için buradayım. Deloitte'da S A P danışmanı olarak çalışacağım. Mülakat süreci kısa dört saat sürdü mülakatı.
dört
Ama genel anlamda Almanya tarafının Türkiye'ye göre sıcak olduğunu düşünüyorum.
V G'de kalıyorsun. Konu hakkında düşünceler neler?
Benim ev arkadaşım Alman. Beklediğimden çok daha anlayışlı ve sıcakkanlı birisi. Alman kültürünün getirmiş olduğu ev kuralları G'de de var.
Evet, herkese merhaba. Ee, <laughs> yakın arkadaşlarımdan Melis bugün konuğum.
Merhaba. <laughs> Sonunda gelebilenler de bugün.
Şimdi biraz Melis'i tanıyalım. Okul hayatından, eğitim hayatından, Almanya'da bulunma sürecinden ve üniversitedeki eğitim hayatında geçirdiği olayları, görüşleri biraz ondan dinleyelim. Hoş geldin Melis.
Merhaba.
Ee, bize kendinden biraz bahsedebilir misin?
Tabii bahsedeyim. Ben Melis, yirmi üç yaşındayım. Kırklareli Remzi Yapıcı Anadolu Öğretmen Lisesi'nden mezun oldum. Türk Alman Üniversitesi'ni bitirdim. Şu anda da Almanya'da işe başladım.
Bize biraz mesleğinden, okuduğun okuldan, mezun olduğun bölümden bahsedebilir misin?
Alman Üniversitesi iki bin on yedi Endüstri Mühendisliği bölümü girişliyim. Endüstri Mühendisi mezunuyum. Sıfır Almanca ile başlayan tayfadanım ben de.
Diğer bir sorum, stajlarını nerelerde yaptın ve stajların sana katkısı ne oldu? Staj döneminde nelerle uğraştın, neler yaptın? Bize bunlardan biraz bahsedebilir misin?
Endüstri Mühendisliği bölümünde iki tane zorunlu staj var. Bir tanesi birinci sınıfın sonunda yapılıyor. Bir, bir buçuk ay kadar sanırım.
Evet.
Orada da okulun sunmuş olduğu bazı firmalar arasından C V'nize ve ağırlıklı not ortalamanıza göre tercih ediliyorsunuz ki Türk Alman'ın en büyük artılarından bir tanesi bence bu. İlk yapmış olduğunuz stajı aslında içeriği biraz daha torna, freze, <laughs> matkap gibi.
İşi mutfakta öğrenebileceğiniz bir mühendislik stajı.
Kaynak falan yapıyorsunuz.
E yapmaktan ellerimiz nasır tutmuştu tecrübe aslında ama
Uzun. Evet. Mesela biz proje olarak satranç takımı oluşturmuştuk iki tane.
herkese verilen spesifik makine parçaları örneği vardı. Teknik çizim veriyorlar size.
Hmm.
Böyle ekipler halinde. O verilen teknik çizime göre freze, matkap, torna makinesi kullanarak o parçayı oluşturmaya çalışıyorsunuz. Bunun gibi temel mühendislik üretim metotlarının öğrenebildiği bir temel stajdı. Ben Bursa'da Bosch'ta yapmıştım. Sonrasında bir tane daha zorunlu stajımız var. O da üçüncü sınıfın sonunda oluyor. Ben üçüncü sınıfın yaz tatilinde başlamıştım. S A P danışmanı olarak yaptım. N T T Data Business Solutions firmasında.
Şimdi yaklaşık bir yıl Türk Alman Üniversitesi'nde yabancı dil eğitimi aldı. Ve sen de sıfırdan başladın benim gibi. Türk Alman Üniversitesi'ndeki Almanca yabancı dil eğitimi hakkında, yani hazırlık süreci hakkında ne düşünüyorsun? Sana katkıları neler oldu? Ne tavsiye edersin?
Ben açıkçası Türk Alman'ın hazırlık sürecinin başlı başına bir challenge olduğunu düşünüyorum. En çok zorlanılan lisanstan ziyade insanların pes etmeye en yakın olduğu nokta hazırlık süreci diye düşünüyorum. Bizim girdiğimiz zaman da D S H sınavı vardı. Şu an biraz daha sınav formatı farklı. TestDaF'a dönüştü. D S H için bile şunu düşünüyorum. Düzenli çalışmayan bir insan veya üniversiteye onun için gelmeyen bir insan kesinlikle geçemez. Ama bir o kadar da keyifli geçtiğini düşünüyorum ayrıca hazırlık eğitiminin. Çünkü yabancı dil öğrenmek başlı başına bence hem vizyon anlamında hem de <laughs> değil mi?
<laughs> Değil.
Ben yabancı dil öğrenmeyi seviyorum. Seven birisi için asla eziyet gibi geçmiyor. Dersler oldukça keyifli. Yoğun ama keyifli diyeceğim. Çünkü haftanın beş günü boyunca sabah dokuz, akşam dört buçuktu bizim ders saatlerimiz.
Evet.
Çok yoğun <laughs> ama keyifli. Bütün hocalar zaten Alman olarak eğitim veriyor. Çoğu derste, hazırlıkta. Türk hocalar da oluyor ama başlangıçta sadece Türk hocalarla biraz daha etkileşim halinde oluyorsunuz. Sonrasında Alman hocalarla daha ısınarak ilerlediğinde her şey yerli yerine oturduğunda çok daha keyifli geçiyor.
Bir dili konuşmak zorunda olduğunda daha rahat öğreniyorsun. Karşında yabancı biri olduğu için mecburen anlatmak zorundasın. Biraz zorlanıyorsun ama bence de pratikle daha iyi ilerlediğini ben de düşünüyorum. Ne tavsiye edersin şu anda hazırlıkta Almanca okuyan arkadaşlara?
Ben podcastlerden çok fazla faydalanmıştım. Yabancı dil öğrenmenin en zor olanı dinleme ve anlama kısmı oluyor. Konuşma ve dinleme kesinlikle ek bir çaba istiyor. O yüzden podcastlerle birlikte günlük bir kelime defteri tutulmasını öneriyorum.
Ee, yabancı dil eğitimini tamamladın. S A iki belgesi aldın sanırım.
D S A iki belgesi aldım. Hazırlığı ben de tek seferde geçen <laughs> şanslı kesimdenim.
<laughs> S A iki belgesini aldıktan sonra lisansa başladın. Lisans sürecinde sana göre neler eksikti, neler güzeldi, nasıl geçti yani senin için? Bize biraz bundan bahsedebilir misin?
Bence lisans dönemi hazırlığa göre daha keyifli geçiyor. Özelleşmek istediğin alandaki dersleri almış olduğun için bir tık daha keyifli geçiyor hazırlığa göre. Daha rahat en azından. Ders saatleri olarak da bence böyle. Ama hani şey sıkıntısı da <laughs> vardı. Derslerin çakışmasını da geçtim, sınavlarımız çakışıyordu. Eksi olarak ak- aklıma ilk bu geldi.
Ya. Şu an ben de burada da yaşıyorum bunu. T U Berlin'de de yaşıyorum, evet.
Öyle mi?
Sınavlarım aynı güne konuluyor. Onun dışında nasıl görüyorsun?
Evet.
Aldığın dersleri incelediğinde, akademik kadroyu incelediğinde yani sana göre nasıldı?
Hı hı.
Tavsiye eder misin?
Artı yanları da var, eksi yanları da var. Eksi yanlarından bir tanesi Nisa da önceki videoda bahsetmişti. Onu hatırlıyorum. Ona ben de değineceğim. Akademik kadro, Almanca bilen kadro olarak yetersiz kesinlikle. Endüstri mühendisliği özelinde söyleyeceğim bunu. Çünkü biz birçok bölümle ortak ders alıyoruz. Bilgisayar mühendisliği, işletme, iktisat. Fakat endüstri mühendisliğine yönelik yöneylem araştırması gibi özel derslerde Almanca bilen akademik öğretim elemanı olmadığı için çok fazla özel ders açılamıyor. Sürekli böyle farklı bölümlerden ders almak zorunda kalıyorduk. Bunun dışında kaliteli olduğunu söyleyebilirim sanırım. Hocaların bakış açısı, bize katmak istediği şeyler oldukça fazlaydı ve gerçekten emek harcadıklarını düşünüyorum ben. Berlin Teknik'ten de gelen hocalarımız var. Oldukça fazla sayıda bu hocalardan da ders aldık. yüzde yüz Almanca işleniyor. Bence Berlin Teknik'ten ve çeşitli Almanya'daki üniversitelerden gelen hocalar da oldukça özverili davranıyorlar. Bir tane hocamız Almanya'dan geliyordu, uçaktan inip ders veriyordu ve okulun çıkışında tekrar valiziyle birlikte Almanya'ya geri dönüyordu. Bu şekilde özveriyle çalışan hocalarımız var. O yüzden ben lisans eğitimim boyunca çoğu şeyden memnundum.
Şöyle bir soru sorayım sana. Böyle hiç unutamadığın anın var mı?
Başkasının yerine imza atmıştım ve az kalsın atılıyordum üniversitede. Aklıma gelen şeylerden bir tanesi, Türk-Alman deyince zaten eşittir otostop. Herkesin mutlaka anlatmak istediği bir otostop anısı olur.
Evet, otostop anı.
Okulun o arka tarafından bekliyoruz dört beş kişi. Bir tane minibüs durdu. Transit araç diyeceğim aslında, minibüs gibi de değil. Ön kapıda biz iki kişiyi gördük ve arkasının boş olduğunu düşünmüştük. Direkt inecektik dört kişi. Atlayın falan dedi. Kapıyı açtılar arka tarafı ve transitin arkasında komple oturan asker üniformalı ama asla asker olmayan sakallı falan da insanlar. Ellerinde kocaman tüfekler. Binin falan dediler. Sonra geri dönemedik. Binmiş bulunduk. Bindik arkaya. Herkes zaten inanılmaz gergin. Birbirimizin suratına falan bakıyoruz. Herkes telefonlarını çıkardı, bir şey olursa konum gönderelim falan diye. Öndeki abi kıyafet.
Ben bunu biliyorum. Siz konum attınız sınıf grubuna.
Anlatacağım, anlatacağım burada. Öndeki abi daha sivil kıyafetli, sivil birisiydi. Arkadakiler gibi üniforması yoktu. Şey dedi bize, evet biz sizi şimdi niye aldık biliyor musunuz gençler? Hadi bakalım telefonlarınızı çıkarın şimdi dedi. O an zaten sessizlik, ne yapsak diye birbirimize bakıyoruz falan. Meğerse işte şeymiş, eşinin boncuk takı Instagram hesabı varmış. Hadi onu kısa bir rahatlama ama o an zaten sınıf grubuna canlı konu, <laughs> araba rengi, plakası.
<laughs> Sınıf grubuna. Eğitime geri dönelim. Endüstri mühendisliğinden bahsettin, düşüncelerini anlattın. Okula yeni gelmiş ya da gelecek olan adaylara önerebileceğin hangi bölüm var? En azından mühendislik için sence ne seçilmeli?
Endüstri mühendisliğini ve bilgisayar mühendisliğini söyleyeceğim ben ilk etapta. Endüstri mühendisliğini kesinlikle tavsiye ediyorum. Özellikle şu kesim için tavsiye ediyorum. Kendim de o gruptan birisi olduğum için. Genel anlamda ilgi alanınız mühendislik doğrultusunda hususundaysa, ne alanda özelleşebileceğinize henüz karar vermediyseniz kesinlikle endüstri mühendisliği çok doğru bir meslek. Ben de bu şekilde seçmiştim. Her alana yönelebiliyorsunuz. Yani okurken ilgi alanını keşfedip tamamen ona odaklanıp bir yol çizebiliyorsunuz. Bu sebeple endüstri mühendisliğinin lisans eğitimi boyunca diğer mühendisliklerden biraz daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Bilgisayar mühendisliğini kesinlikle tavsiye ederim, yazılımla ilgileniyorsanız. Öğretim planının kapsamı çok geniş, çok fazla ve çok kaliteli dersler var. Bence bilgisayar mühendisliği bölümünün hocaları bizimkinden daha kaliteli.
Şimdi biraz aslında okulun en top probleminden bahsedebiliriz. Konaklama.
Ulaşım.
<laughs> Ulaşma en son çözülmüştü.
<laughs> Evet, shuttle servis falan.
Biraz hani ilk geldiğinde nerede kaldın, yurt bulma sürecin nasıldı, biraz ondan bahsedebilir misin?
Bence en sancılı kısımlardan bir tanesi konaklama kalman için.
Kesinlikle.
İlk geldiğim sene okulda tabii ki de yurt yoktu.
Hala da var sayılmaz yani.
Bir konuk evi tarzı bir şey açıldığını biliyorum. Ben şöyle yapmıştım. İlk sene Türk Alman'ı kazandığımı öğrendikten sonra direkt ertesi gün <laughs> yurt aramaya başladım. Bulunmadığını biliyordum. Zaten okulun yakınlarında Paşabahçe konumunda iki tane kız öğrenci yurdu var özel olarak. E, hala sanırım onlar vardır diye düşünüyorum. Ben de onlardan birisinde kalmıştım. Çok konforlu mu? Değil ama en azından ulaşım sorununu hazırlık döneminde çözmüş olmak bence önemli bir şey.
Hele ki farklı bir şehirden geliyorsanız o şehre alışmanız lazım.
Evet, ben de yakın olması bence çok daha avantaj getirdi benim hayatıma. Bence benim en optimal bulduğum çözüm önerisi ilk sene yurt, sonrasında direkt eve çıkış.
Mesela ben yurt bulma sürecinde Beykoz'dan başlayıp Kadıköy'e kadar bütün kız yurtlarını gezdim.
Benim ebeveynlerim biraz pimpirikli olduğu için öncesinde biz birkaç öğrenciyle görüşüp ne yaparız, ne ederiz şeklinde alternatiflerimizi belirlemiştik. Okul tercih şeyi açıklanınca direkt gidip o yurtlarla görüştük. Ama çok hızlı doluyor bu arada yurtlar.
Yani öyle ve ki başka bir üniversite de var orada. Beykoz Üniversitesi var.
Hı hı.
Onlardan da bir sürü öğrenci kalıyor.
Medipol'den de kalan var.
Ee, Medipol'den de kalan var tabii.
Evet.
Çok sancılı bir süreç.
Sabır diliyorum.
Hani tavsiye edilebilecek bir iki yer var.
<laughs>
Onun dışında maalesef ki hiç yer yok. Ben eve çıktığım için çok memnunum. Eve çıkmak çok mantıklı bir karardı ama bizim dönemimizde tabii ki kiralar bu kadar yüksek değildi. Ama ilk sene yurt bulmak, yurtta kalmak mantıklı.
Bulsun.
Türk Alman Üniversitesi'ni nereden duydun? Neden burayı seçtin?
Puanım geldi işte M F dörtte yirmi beş bin. Sonrasında nerelere gidebiliyorum diye oturup baktık klasik rehber öğretmen eşliğinde. Bir liste çıkartmıştı endüstri mühendisliği bölümlerini içeren. Ben orada Türk Alman Üniversitesi'ni gördüğümde ve Almanca dilinde eğitim verdiğinde direkt üstünü çizdim ve şey dedim. Asla bu okulda okumayacağım. <laughs> <laughs> Ve sonra Melike zaten büyük konuştuğum zaman başıma her şeyin gelmesi gibi bu da başıma geldi.
Ben de öyle demiştim bu arada.
Kendimi direkt Türk Alman'ı ilk tercihe yazarken buldum.
Biriyle konuştun mu?
Bir tanıtım gününe gideyim dedim. Hocalarla görüştüm. Endüstri Mühendisliği Bölüm Başkanı ve birkaç tane de akademik kadrodan birkaç hoca vardı o zaman. Onlarla görüşüp içerik hakkında biraz bilgi aldık. Programı nasıldır, dersler neler vardır, okul imkanları vesaire. Sonrasında okulu gezmeye başladık. Kantine gittim. Zaten okulun network'ü direkt şeyden soruluyor biliyorsun. Hasan abi.
<laughs>
<laughs> Bizim kantincimiz, Türk Alman'da okuyan herkes tanıyordur herhalde diye düşünüyorum. Hasan abiden su alırken işte böyle ayaküstü konuştuk ve şey dedi. Bekle ben sana endüstri mühendisinden hemen birisini bulacağım. Ahmet Furkan. İzliyorsa buradan ona da selam gönderelim. Okul hakkında onunla görüştüm ve çok pozitif şey söyledi. Yaktın hayatımı. <laughs> O gün bana hatta şey demişti. Kesinlikle bir gün yolunun Almanya'ya düşeceğini düşünüyorum bu okula gelirsen demişti. Hiç unutmuyorum. Onun sayesinde aslında biraz en sonunda ilk tercihe yazdım. İlk tercihten yerleştim.
O zaman biraz artık eğitimi bırakıp neden burada bulunduğuna gelelim. Şu anda Almanya'da bulunma nedenin ne? Hangi şehirde yaşıyorsun? Biraz bunlardan bahsedelim bence.
Şu anda Almanya'da Leipzig şehrinde yaşıyorum. Küçük, tatlı, sanatsal bir şehir. Geleli de çok Evet.
Ve bana yakın. <laughs>
Geleli çok olmadı. Yaklaşık bir buçuk iki haftadır buradayım. Aslında benim Almanya'ya gelişim sizinkine göre daha yavaş, aksilikli, bol <laughs> problemli oldu maalesef. Bu konuda senin de başını çok şişirdiğimi düşünüyorum. <laughs> İş için buradayım.
Maalesef.
İş teklifi aldım mezun olmadan önce. Deloitte'da S A P danışmanı olarak çalışıyorum. Daha doğrusu çalışacağım. Daha işe başlamadım. İki dersten bütünlemeye kaldı.
Evet.
Zaten bütün vize sürecim, iş sürecim, sözleşme ertelenmesi vesaire çok fazla aksilikli bir şekilde buradan başlayarak ilerledi. Vize dönemi biraz sıkıntılı geçti benim için. Sadece bir buçuk iki ay boyunca randevunun atanmasını bekledim. Şu anda da işbaşı yapmadım bu arada. Nisan ayında ilk defa başlayacağım. İş hayatına dair şu anda pek bir şey söyleyemiyorum. Belki part iki gelir ve biraz böyle Big Four'da yaşam, Deloitte'da iş süreci hakkında daha detaylı bilgi anlatabilirim.
Onunla ilgili de. Onunla ilgili bir videoda yaparız. İşte sen yeni mezun olarak hiçbir iş tecrüben olmadan başvuru yaptın. İş başvuru sürecinde senden ne beklediler?
Deloitte başvurduğum ikinci firmaydı. LinkedIn üzerinden başvurdum. C V'mi gönderdim. iki üç gün sonrasında yanılmıyorsam tarafıma insan kaynakları görüşmesi için bir mail geldi. Ben daha önce böyle bir mülakata hiç girmemiştim. dört saat sürdü mülakatım.
Dört saat mi?
dört saat sürdü. İlk başta bir şirket tanıtımı için yaklaşık bir kırk dakikalık, bir saatlik bir zaman ayırmışlar. Sunumla birlikte insan kaynakları ekibi size Deloitte'un çalışma hayatından bahsediyor. Sonrasında Zoom üzerinden bizi birebir odalara böldüler ve insan kaynaklarından bir direktör geldi. Bir de işte teknik alandan bir kişi ayarlamışlar herkese denk gelecek şekilde. Birebir odalarda bu kişilerle görüşmeye başlıyorsun. İlk görüştüğüm kişi işte insan kaynaklarından birisiydi ve Çok detaylı sorular sordular. Yani belirli case'lerde nasıl davranışlar gösterebileceğimi, ne olursa nasıl davranırım, nasıl tepki veririm diye.
Takıldığım bir soru var mıydı?
Çok takıldığım demeyeceğim ama aklımda kalan iki örneği söyleyeyim en azından. Somut bir şeyler canlanabilmesi adına. Ya iki tane sana verilmiş bir iş var. İkisi de aynı önceliğe, aynı öneme sahip ve aynı deadline, yani aynı yetiştirilme tarihine sahip. Hangisine nasıl başlarsın, kafanda nasıl bir roadmap çizersin şeklinde bir soru gelmişti. Diğer soru da mesela şeydi. Ekip arkadaşınla alakalı bir sıkıntı yaşıyorsun. Ekip liderinle görüştün. Buna rağmen hala bir ilerleme olmadı, bir çözüm gelmedi. İkinci olarak yapacağın şey ne olur? Ve mülakatta da insan kaynaklarından sonra bir teknik mülakata giriyorsunuz. Çalışacağınız bölümden bir tane direktörü sizinle görüştürüyorlar. Benimkisi tedarik zincir alanında uzmanlaşmış bir direktördü. Teknik soruları soruyor. Ve kapanışta da aslında Deloitte'da çalışmış kişileri getirmişlerdi bizde. Soru cevap şeklinde bir seans koymuşlar. Orada birkaç soru sorduk. İşte motivasyonunuz ne, neden Deloitte'u seçtiniz gibi. Aynı gün iş teklifi geldi. Olumlu geçince sanırım hızlı ilerliyor bu süreç.
Biliyorum daha yeni geldi ama Leipzig hakkında bize neler söyleyebilirsin?
İlk şok herkese vuruyor. Uçaktan ilk indiğimde şeyi düşündüm yani neredeyim?
Ne <laughs> yapıyorum şu an?
Şoka çünkü tamamen artık tek başımayım hissini çok fazla hissettim. Yanımda kimse yok. Artık yeni bir başlangıç. Ekim. Her şeyi kendim yapacağım. Her şeyle kendim ilgileneceğim ve benim için yepyeni bir kapı açıldı modundaydım. Ev bulma sürecinden belki bahsedebilirim burada. Çünkü Almanya'ya gelecekken aslında en büyük problemi de ev bulma sıkıntısı oluyor. Ben bu konuda da sanırım iş gibi bir tık daha şanslı kesimdenim. Gelişimden iki üç ay önce bir V G arayışı sürecine girdim. Tek başına hem kira yüksek oluyor hem de aslında birisiyle kalmak, şehre adapte olabilmek adına çok güzel bir adım. O yüzden ben V G'yi öneriyorum açıkçası.
Almanya'ya ilk geldiğinizde bir ev tutabilmek, gelir sorunu yaşadığınız için çok zor. O nedenle aslında V G, öğrenci yurtları gibi yerlere bakmanız gerekiyor. Geldik güzel bir soruya. V G'de kalıyorsun. Bu konu hakkında düşüncelerin neler? Yani yabancı biriyle yaşıyorsun. Sence nasıl bir şey?
Benim ev arkadaşım Alman. Aslında beklediğimden çok daha anlayışlı ve sıcakkanlı birisi. Tabii ki de Alman kültürünün getirmiş olduğu ev kuralları V G'de de var. Çöpü ayrıştırmak gibi ya da evi günde iki üç kere olacak şekilde havalandırmak, havalandırırken kaloriferleri kapatmak gibi. Bu gibi ufak tefek kurallarımız var. Birbirimize alışmaya çalışıyoruz. Genel anlamda güzel bir şey. Ev ortamında da Almanca konuşmak zorunda kalmak. İki V G olmuş diyorum. Doğu Almanya olması, kimsenin burada yaşamıyor olması, genel anlamda çevreden negatif şeyler duyuyor olmam bir önyargı oluşturmuştu. Ama pozitif şeyler söyleyen insanlar da oldu. Pozitif ivmeyle yükseliş var şu anda Leipzig'e karşı benim bakış açımda.
Güzel.
Küçük şehirler biraz daha bu konuda avantajlı oluyor.
Bize Leipzig'te tavsiye edebileceğin bir restoran, bir yemek yeri, bir Bäckerei ya da yenebilecek bir şey.
Alışmadığım yerden geldi çünkü zaten gelir gelmez kendimi Berlin'e attım. Ben kendim gitmedim ama Leipzig'te meşhur olan bir restoran var, orayı söyleyebilirim. Auerbach's Keller diye bir yer.
Henüz gitmedim ama checklistimde şu anda var. Goethe'nin Faust eserini yazdığı yermiş sanırım. O yüzden orada hatta Goethe'nin de bir heykeli varmış temsili.
Hı hı.
Orası olabilir. Hem bir de Sebastian Bach'ın doğduğu ve büyüdüğü yer Leipzig. Oldukça sanatsal dokusu olan bir şehir. Bach Museum'u çok duymuştum. Orası ziyaret edilebilir. Öneri olarak buraya eklemiş olayım.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Neredeyiz konum olarak? Berlin.
Berlin diyorum ve ev arkadaşım sürekli beni düzeltiyor, biliyor musun? Ağız alışkanlığından dolayı Berlin diyorum. Berlin.